Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman Of, of, karyolarda yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. At olur da depmez mi? Yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerden çifte de güller bitmez mi? Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. İstemem büyük kızı, küçük.
Amasya'ya gidek mi? Misket elma.
Saat on buçuk. Ali Kaptan, Orhan Gazi, Demir T V iyi yolculuklardır. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk. Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. İzmir. Saat on buçuk.
B B Bas, Sabiha Gökçen Havaalanı kaptanım iyi yolculuklar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Erzurum Esadaş Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Lider Seyir Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Siirt, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Gaziantep Seç Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Kale Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm, Ankara, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm Kamil Koç. Pamukkale Turizm. Saat on buçuk. Lüks Yalova Seyahat. Yalova, Gebze, Harem İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk. İstanbul Konfor. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki İstanbul Konfor yan yana. Saat on buçuk. Özlem Ardahan. Demir T V iyi yolculuklar diler. Varan Turizm. Lüks Yalova Seyahat. Saat on buçuk. Doğu Kars. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, e, Kars. Demir T V iyi yolculuklar diler. Göreme Asil Turizm. Göreme Asil Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu, Esenler, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Hatay Gökbey Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on buçuk Hatay Gökbey Seyahat Kamil Koç. Saat on buçuk Hatay Has Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Görele Asil Seyahat Bilecik Seyahat. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk Malatya Beydağı Turizm. Balıkesir Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Elazığ Başak Turizm saat on buçuk Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on otuz dokuz Palandöken Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Kamil Koç Erzincan Başak Turizm. Kamil Koç Isparta Antalya Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk iki Kamil Koç peş peşe Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on kırk bir Uludağ Turizm. on kırk bir İstanbul Kalesi. Çanakkale V I P Turizm. İstanbul Kalesi. Nuhoğlu Turizm. Nilüfer Turizm İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on kırk beş Ebe Tur İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Nuhoğlu Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm İznik Turizm İstanbul Kalesi Pamukkale Turizm Sakarya Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Görele Asil Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Çekiyorum kaptanım.
Saat on kırk üç. Pamukkale Turizm, İzmit, Adapazarı, Ereğli, Zonguldak. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale karşı karşıya. Sakarya V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat on kırk yedi Kamil Koç. Saat on kırk sekiz Uludağ Turizm. Saat on kırk sekiz B B Bas. Saat on kırk dokuz Palandöken Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. B B Bas. İyi yolculuklar kaptanım. Ambulans. Kamil Koç. Kuşadası Demir T V iyi yolculuklar diler. Gündoğdu Turizm. Saat on elli bir Kamil Koç, Efe Tur. Demir T V iyi yolculuklar diler. Ağrı V I P Turizm. Gaziantep Seç Turizm. Yalova Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Midyat M S T Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Evet sayın seyirciler. İstanbul Konfor iyi yolculuklar diler. Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler yollarında hizmetinizde. Mardin Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Erzurum Mesadaş Turizm. Yalova Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir. Erzurum Esadaş Turizm. Yalova Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kütahyalılar. B B Bas Kale Seyahat.
Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Erzincan Başak Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on elli altı Lüks Yalova Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Eskişehir Yüksek Hızlı Tren. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir. Hatay Has Turizm. Adana İskenderun Hatay. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.